KUTY ve ZEYO, Sen de Yalansın. Dinleyelim.
Black Panamera, Afrikalı da kız karamela. Fendi, Hermes, full designer. Sen de bebeğim kal bir yana. Bloklarda bekledim seni, geldiğinde görmedim beni. Sıra bak yaşa kolay para, cebimde iPhone ya da Blackberry. Bebe aldım sana yeni Valentino. Tek aşkım sensin, lütfen beni anla tranquilo. Tek derdim paramı, üfledim kalanı. Sen de yalansın o, sen de yalansın o.
Üstü açık Panamera, bu kız başa bela. Onlardan ne farkı var? Alırım çanta beğendiğinde. Girip beymene harca 15'e, bizi çeksene magazin. Bu fotoğraflar hep elimde gibi. Sensiz olmaz bebeğim benim. Oradan Paris, Bali ya da Greece. 5 yıldız odamda var sis. Olamam narsist, tepede bir ev var sana müsait. Ah, yap make up, uzaklardayım location. Ah, yap make up, seviyorum seni uzaktan.
Efe bebe aldım sana yeni Valentino. Tek aşkım sensin, lütfen beni anla tranquilo. Tek derdim paramı, üfledim kalanı. Sen de yalansın o, sen de yalansın o.
Evet. Bütün prodüksiyonu yapıştır direkt diye birisi yapmış. Adı böyle sanırım. Yani mahlası. Garip bir isim seçimi olmuş gibi. Kuti'yi biliyorduk. KUTY ilk giren sanırım. ZEYO kafiyeleri oturtturamamış. Yani onu çok anlayamadım. Kafiyeler düzgün değil. Sürekli tam öyle mesela denle bitiyor, denle bitiyor, denle bitiyor. Sonra sanla bitiyor. Saçma bir şekilde değiştirmiş. O biraz garibime gitti. Yani mix bir tık daha audio editing kısmında daha düzgün yapılabilirdi diye düşündüğüm yerler oldu. Zeyo'nun okuması çok hoşuma gitmedi. Vokal proporsiyonunda biraz bozukluklar var gibi. İyi okuyamıyor. Muhtemelen yeni bir rapçi gibi hissediyorum. Ya da bir arıza olmuş, yani bir sıkıntı var.
Onun haricinde klip basic, güzel, tatlı bir iş olmuş. Şöyle bir baktığımda da şöyle bir yorumlara bir bakalım. Herkese iyi dinlemeler demiş Zeyo. Yine günlerce dinleyeceğim mükemmel bir Kuti şarkısı geliyor. Bayılıyorum. Üstü açık Panamera almaya gidiyorum. Yeni hit gidiyorum Beymen'e. Hadi gelsin. Aslan abim manyak bir şey yaptı yine. Of abim yine güzel bir şarkıyla karşımızda. Bu şarkı patlar. Seviyorum seni uzaktan. Bu şarkıdan çıkaracak anlam çok büyük. Tek aşkı sensin. Süper iş, emeğinize sağlık falan filan. Genel olarak insanların yorumu da iyi. Kuti'yi seviyor insanlar. Ben çok müzik tarzını çok sevmesem de yani ben çok müzik tarzını sevmesem de Kuti'nin yaptığı işi bana hitap etmiyor yani. Müzik olaraktan. Onun haricinde insanlar beğeniyormuş. Bak bunu da fark ettik. Ama dinlenmeler tabii bir tık az. Prodüksiyon bir tık daha yetersiz kalıyor. Kuti'nin önceden de bir şarkısını dinlemiştik sanırım. Bu Swerve'le olan bir şarkısı vardı. Şeker 2 miydi neydi? Orada hatta prodüktör arkadaş yayınımıza gelmişti. Eksiklerini sormuştu. Söylemiştik o zaman da. Ufak tefek böyle sorunlar var. Onlar aslında aşılsa daha iyi rapler çıkartılabilir gibi geliyor. Onun haricinde şu chat'e bakalım be. Keyfi dinleyenler yok. Ya ben namusluyum diyen kız Ezhel, Uzi ya da havlayan adam dinleyen adamı unuttum. Onu dinleyenler namusluyum diyene inanmıyorum. Şöyle bir şey. Dediğin insanın ruhunu, özünü canlandırır diye onu yansıtır karakterine. Bot yorum gibi. Çok, çok faşistsin ya. Bu kadar olma. Tamam ben de eski boom bap dinleyicisiyim ama bu kadar faşist olma ya. Yani ben Ezhel dinleyen, Uzi dinleyen bir kıza namussuz yaftası vuramam yani açıkçası. Bir noktadan sonra bunun bir müzik zevki olduğunu ve bakış açısı olduğunu kabul etmek zorundasın ne olursa olsun. Bu kadar fanlık yapma bence. Yani fan demeyelim de fan doğru olmaz. Çünkü müziğin fanı olamazsın ama holigan diyelim daha doğrusu. Bu kadar sert davranma bence. Bence. Bak ben 2008'den beri müzikle ilgileniyorum ve rap müzik dinliyorum 2007'den beri falan. En başından en sonuna kadar biz de bir dönemler böyle düşünüyorduk popçularla alakalı. Çok serttik. Sonra yumuşadık. Mecburen yumuşuyorsun. Çünkü senin savunduğun kitle bile, senin savunduğun insanlar bile bir noktadan sonra poplaşıyor veya o ruhunu satma dediği olaylar falan var ya, o oluyor yani. Arkasında durduğun şeyin kendisi bile inancı, kendine bile inancı yok yani. Arkasında durduğumuz şeyler çok maalesef ki. Bence bu konuda birazcık dikkatli ol yani. Onun haricinde yorumlarının çoğuna ben de katılıyorum ama genel hani namuslu namussuz diyebilecek kadar fazla şey yapmamak lazım bence. Neyse. Kuti'nin şarkısında geçiyorum ve devam ediyoruz.